Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'a çok güzel bir yılbaşına özel bir güncellenme gelmiş arkadaşlar. Ben videoyu açmadan önce Brawl Stars'a girdim ve güncellenme hazır yazısı çıktı. Güncelledim ve bu karşıma çıktı arkadaşlar. Havada kar taneleri uçuyor, yılbaşına özel yapmışlar arkadaşlar. Ve dükkanda Noel Baba, Dynamike, Elf Penny, Kırmızı Burunlu Nita, Korsan Poco ve Kaptan Kar ve Korsan Colt var arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar kostümleri gelmiş. Ben Kırmızı Burunlu Nita'yı ben çok sevdim arkadaşlar. Ve hediye talanı gelmiş arkadaşlar. Eskideki hediye talanı, hani eskiden gelen bir hediye talanı var ya, o gelmiş arkadaşlar. Yılbaşına özel yapmışlar. Ve güncellenmelerde bunlar var ve adam öldürdüğümüzde ise şu oluyor arkadaşlar. Üste kırmızı renk çıkıyor arkadaşlar. Normalde yeşil çıkıyor diye adam öldürdüğümüzde. O zaman hemen hediye talanına giriyoruz arkadaşlar. Gerçekten güncellenme çok güzel. Supercell yılbaşına özel yapmış. Arkadaşlar düşük kupa bir de. Şuradaki, ben bilmeyenler için anlatayım. Şuradaki hediyeyi alıp adamlarınkini alıp bizimkine getirirsek biz bir alıyoruz ve bizimkini almamaları lazım ve zaten şu an göstereceğim de benim onlarınkini almam lazım. Onların da hediyeleri var arkadaşlar. Onu alırsak, kendimizinkine getirirsek kazanıyoruz. Hayır gelme, bizimkini alıyorlar. Hayır hayır hayır. Alacaklar bizim kutumuzu. Bir saniye. Şunları böyle bir öldürelim. Hayır, bomba var, bomba var. Heh, tamam. Hemen şu hediyeyi almam lazım. Hemen hemen hemen. Geldiler geldiler geldiler. Olamaz ya. Arkadaşlar ben çok sevdim ya. Çok iyi. Ama birazcık da zor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi şuralarda hediye kutuları var. Bence çok güzel olmuş. Evet. Şu adamları da bir öldürelim. Kötü oynadık ya biz şu el. Şunu da öldürelim. Hadi öl öl öl. Ölmüyor ölmüyor ölmüyor. Ölmüyor ya. 243 canla kaçıyor şu an. Alabilirdim arkadaşlar o hediye kutusunu. Güncellenme gerçekten çok güzel. Arkadaşlar adamlar bizimkini aldı ve şu an o sırada olduğunda bizimki yerine tekrar geçecek. Daha yeni fark ettim de arkadaşlar kar taneleri var. Dikkatlice bakın ekrana. Kar taneleri var arkadaşlar. Of. Son 40 saniye biz kazanamayız ki. Nasıl, bir dakika? Biz bir olduk arkadaşlar. Arkadaşım onlarınkini buraya getirdi. Aa, bizimkini götürüyorlar şu an. Hayır, bizimkini koydular yerine. Beraberiz şu an. Bizim onlarınkini almamız lazım. Hadi hadi. Hayır ya.
Bir saniye ya. 15 saniye. Ha, getir getir getir. Hadi çabuk ol, çabuk ol. Ya getirsene. Şu an onu bekliyoruz arkadaşlar. Getirmiyor. Arkadaşlar. Kazandık. Evet arkadaşlar, o düşük kupadan da fazla geldi toplamda. 12 kupa geldi arkadaşlar. Gerçekten çok güzeldi. Evet. Ve bir de arkadaşlar hesaplaşmada olanı göstereceğim şimdi size. Gerçekten çok güzel bir güncellenme gelmiş. Arkadaşlar bu videolarda kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Biliyorum bu aralar hiç video atmıyorum çünkü kanalım izlenmiyor arkadaşlar. İzlenmediği için video atmıyordum. Kanalı kapatmayı düşünüyorum. Yüzümü göstereceğim bir kanal açacağım arkadaşlar. Tabii onu açarsam size söylerim. Bu kanal izlense de bunu da kapatmayacağım. Şimdi arkadaşlar adam öldüğünde üste bakın. Bakın sarı işareti yapmış arkadaşlar orayı. Ben şimdi öldüm, evet. Bakın arkadaşlar kenarlara falan. Eksi 3 yedim her zaman gibi. Neyse arkadaşlar, güncellenmeyi beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorumları yazmayı unutmayın. Ve videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.